Bakalım
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev solu videoyla karşınızdayım.
Ya, ufak oldu ya.
Bugün binadan uçma oyununun ikincisini çekiyorum. Ve bu sefer bunu alıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
İlk videoda bir tane videomda bile Robux harcamadım arkadaşlar.
Ya bana bana diyor.
Alıyorum. Yolla gelsin. Yay arkadaşlar. Şuna, oha, bunlar da değişti. Arkadaşlar uçalım bir. Şu müziği kapatalım yine kafam. Aa, biz gelmeyeli yeni şey olmuş. Kahraman olmuş. Evet. Tamam. Burası en yüksek değil. Hayır. Aa, çok ayıp. Aa, çıktı mı? Çıkamıyoruz ya arkadaşlar. Kilitlemiş. Yok. Bir, bir şey yok arkadaşlar. Şimdi uçuyorum bu jetpack'le. Hazır mısınız? üç, iki, bir.
Aha.
Oy!
Vay vay.
Arkadaşlar çok hızlı gittik.
Vay vay.
Yeni skoru geçtik mi? Tabii ki geçtik. iki K para ver. Arkadaşlar. Biz kendi kulemizi yükseltelim. Biz fakir kalmayalım onların yanında. otuz beş K. Aa, düşüyorum. Bu bug'ı düzeltmeliler. Kat yükseliyor mu? Ee, olmadı. Tamam arkadaşlar, kaç kat çıktık? kırk altı.
kırk altı kat çıkmışım ben.
Üçüncü, üçüncü altmış dokuz kat çıkmış. Üçüncüyü geçer miyiz be?
Geçeriz be.
Şöyle. Kaç kat? Bu ne? Bebek katı. Şuradan seçmek çok zor. Çıktık mı? Bu kaç kat? Belli oluyor. Güzel bir kat. Şimdi arkadaşlar uçuyoruz. Uy! Çok hızlı.
Vu vu vu.
Geçemedik skoru ya.
Hı. Olmadı.
O iki, iki yüz K verdi. Tamam. Oyunun birincisi miyim? Yok değil.
Hı.
altmış birinci jetpack'e çıkmış oyunun birincisi. Ve bre bre. Göklerde kartal gibiydi. Yine aynı şarkıyı yaptık. Aha! iki yüz bir K geldi. Şunu da açalım. Artık büyük bir şey gelsin yani. Büyük bir para. Paracıklar paracık. üç, iki, bir. Bu sizin şansınıza. Oha! Lan bayağı geliyor. Atlama. Ha beş. yüz K ne ya?
Gel geldi.
Şu raket bile iki yüz K veriyor. Bir insan bir milyon verir. Ha iki yüz K. Son atlayışım, sonra yeni jetpack'e geçeceğim. Ey! Kim bilir diğer jetpack nasıl uçuyordur bu böyle uçuyorsa.
Evet.
Aha! Logo yaptık. Araba logosu gördünüz mü? Vivo muydu öyle? Oha, diğer, diğer jetpack için bir nokta kırk beş milyon.
Durmaz seni durmaz durmaz ki. Konuşacak şey konuşacak var.
bir nokta kırk beş milyon para istiyor yani.
Hmm.
Ayaz.
Yok artık.
Ha? Nasıl?
Ey! Ey!
Ayaz bak. Ha?
Oy! Aa, kötü uçtu bu.
Seçimi. Ne seçimi lan o?
Kötü uçtu bu.
Büyüyünce vereceğim onu sana. Bu Karşıyaka'da o senin. Tamam mı? Büyüyünce bu sene Karşıyaka Spor'da bunu sana vereceğim.
Yani arkadaşlar. Bir şey yok da, bir şey yok.
Senin ağzını bir
Ya doksan bir K ne ya?
senin ağzını bir yerim de o zaman bir şey yoku görürsün.
Allah Allah. Kulesini aç.
Şimdi öyle bir çıkardım ama Ayşegül orada. Ötekileri de benim.
Ben kendi kulemden mi uçuyormuş? Ana. Şöyle kat yükselelim biraz.
Geldim kanadım.
Fakir kaldık.
Yok.
Şöyle arkadaşlar. Öf, bitmiş ya. Niye bitiyorsun? elli kat. Ben kaçıncıyım şu an? Ben
Benim bu tek bu yeter mi? Bana bunu. Yoksa şey kaldı.
ben elli bir katı geçeceğim. elli iki kat çıkacağım.
Yemeği mi alayım?
Ya. Aha da geçtim.
Aha geçti.
Şimdi geldik. Ana. Ya, yetmiyor mu ya?
Aa, baksana.
İki tane kat atlarsak geçmiş olacağız.
Adat kaldı ki.
Geçtik mi? Ya niye daha kötü veriyor bu? Aa, daha iyi veriyor. Yok ya, ben köşeleri sevmiyorum. Uğursuz arkadaşlar. Köşe almayın. Köşeler uğursuz. Şöyle ortalardan alın. Neyse biz de şuradan atlarız.
Şöyle bir.
Aa, ooo, eski geçtim be.
Oy geçtik.
Çok güzel.
Yanımda dayım var. Söylemiş miydim? Söylemiştim galiba. Şöyle iki kat daha çıkıyorum ve geçiyorum onu.
Tanıyorsun ben. Erdoğan'ı göstereyim.
Aa, geçemiyorum. İkimiz de elli bir kat hızlanmış şu an. O yüzden bir kat daha. Ha. Şanslı blok. Hadi. Hadi. Güzel bir yerde patla. Aa, milyon. Milyon. Bir, üçüncüyü geçmek mi yoksa jetpack almak mı?
Bir dakika.
Aldım. Oy, jetpack'e bak sen.
Vay be.
Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Çıkalım. İkincinin katı. Çık. Çık. Ne mi? Bug mı girdi? Girmezsin. Bu kaç kat çıkmış? elli bir kat çıkmış. Be. Oo!
Ayaz, hoşça kal. Bir şey istiyor musun?
seksen.
Gelirken getireyim.
Ha.
Ha? Söyle.
Şöyle uçalım.
Gözünü patlatıyor.
Geçtik.
Getiriyorum şimdi.
Oo. Çok güzel geçtin.
Aa, yirmi birinci seviyede altın jetpack'e geçiyoruz arkadaşlar. iki nokta dört milyon istiyor. Yok artık.
Oo, şuradan.
Artık geçtik üçüncüye. Bakalım. elli bir kat. Ama ben üçüncüye geçtim.
Hazırlık.
Ben şöyle şuraya alayım. Arkadaşlar şu altın jetpack'e geçip videoyu bitireceğim. Şöyle. Az.
Arkadaşlar başlayın. Uuu. Ha, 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 ha.
Hadi ya. Çıkmıyor bu. Heh, çıktı.
Ey! Oo. Kötü atladık.
Olmadı.
Şöyle biraz daha otomatiğe alalım arkadaş. Aha. seksen bir nokta dört K. Oo. E olmadı. Bir dakika. Bu arada az önce dedem geçti de bir şey demeyin.
Nereden geçti?
Kolyeyi uzattı ya. Wahoo. E benim yerim daha güzel uçuyor ya bir kere. Buralar kötü uçuyor. Şöyle ben de
Havalar kötü. Şık şıklı şıklı taş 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 taşlı alanlar.
kendi yerime gidiyorum be. Kendi yerime de ışınlanamıyorum ki. Allah. Oy.
Uç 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 uç.
Aa geçtim işte kendi yerime.
Uçu geçti.
Oy ne para ver.
Vay be.
Ne diyor? Oyunu beğen, arkadaşlarını davet et.
Hmm, bak sen.
Ve üç nokta üç milyon para veririm diyor.
Onu veriyor. Bak sen.
Şey, göklerde kartal gibi de. <laughs> Düştük. Son. O, aa iki milyon istiyormuş o.
Ölmüştü.
Sen iki milyonla ben şimdi. Oy. Bir milyon oldu ama iki milyon olamaz.
Ha. Hadi çık biraz. Bana bu yetmez. Çık. Çık. Yes, iki milyon.
Hı, bak verdi.
Aldım. Bununla son bir uçalım.
Tamam.
Sonra videoyu kapatalım.
Peki tamam. Hadi uçalım.
Aa, oy. Oy, geçtik.
Oo. Hoppala.
Evet arkadaşlar. Şu ana kadar videoyu izlediyseniz çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videoyu tam izleyenler ee, buraya yorumlara ne yazsın? Jetpack yazsın.
Alo, alo, alo.
Bakalım kimler sonuna kadar izlemiş. Bay bay.